Abi oradan çekebileceğim misin?
Gideceksin ya şurası yakın. Ağlama.
Ağlama.
Kızlar insanlar yakın.
Aşağıda.
Kızlar geç.
Geç geç. O da alır.
Tutuyorum kendimi. Bakayım nereye? Geç geç.
Geç. Geç, geç.
Anne. Çek. Şunu yapacağım ben.
Ağlama kızım, herkese nasip
Amca, ortada durma amca bak. Bir kenara çekiliver. Bak kamera çekiyor. Oradan çekiliver amca.
Abi tamam ben.
Ben de şöyle.
Amca ben 100 lira vereceğim diye.
Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Bekle, veda alıyor. Yengeme verirsin.
Sen gel.
Bekle, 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 gel.
Tamam. Otur, otur, otur. Otur, tamam, Sarı geline verirsin.
tamam, otur. Tamam, tamam.
Geç
Ben sana da gidemeyeceğim yani.
Sen bazen sarı geline veriver işte.
Nereye?
Sarı geline.
Tamam, tamam kızlar, tamam, uzak yere gitme.
o senin içinde kalsın Tamam.
Ya ama amcası Muharrem Koçaklı'dan şey para gelsin yani.
Amcası oluyor.
Yazayım mı ismini?
Tamam. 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 Ha, o yazıyor, yazacak seni.
Muharrem Koçaklı.
Muharrem Koçaklı'dan.
Seliha, tamam, uşak ağlıyor, tamam.
Aha, gitme solun.
Ağlatmayın kızımızı.
Hem ağlayacak hem Tabii tabii.
Bu kim? Yonca mı?
Tamam.
Yonca.
Şey nerede? Duvaklı nerede?
Tamam Yonca.
Yonca hadi oğlum gel. Gel gel.
Abicalarından biri. Abi kenara gel.
Kamerayı kapatma abim kamerayı.
Ece.
Gitme kuzum. Ne olursun beni bırakma yavrum. Kızımın bebeği yavrum. Gitme kurban olayım yavrum. Bırakma
Tamam abi. Abi tamam artık abi.
Gel gel.
Kardeşim yavrum.
Gel gel.
Abi.
Gel. Gel gel. Hadi gel hadi gel.
Duvağını örtüve abi. Duvağını örtüve. Duvak.
Sarılmak isteyen kızlar hadi.
Var mı sarılmak isteyen daha?
Sarılmak isteyen gelsin.
Yonca kırmızı duvaklı ve.
Gel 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 gel. Ben de yapılan hatayı bu Petek'te yaptım Ecim. Herkese sarılsın. Ben Allah çarpsın anneme bile sarılmadım. Babam kuşağını bağladı. Ferihay sarıldı. Böyle hemen postalayıverdi.
Tamam ver duvağını kızım. İlk önce şeyini örtün. Beyazı örtün. Beyazı örtün. Beyaz ört. Duvağını da amcası örsün. Duvağı sen ört abi.
Avır yap.
Biraz eğil biraz eğil diz çök.
Yonca hepsini örttü.
Hepsini örtün aşkım. Hepsini ört.
İki kat değil mi o?
Başın merdivenlerden ama tamam mı? Bak çünkü içini göremezsin.
Bu amcası takacakmış amcası.
Hadi. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Şimdi az az bekle. Şurayı boşaltalım. Arayı boşaltalım. Gelin damat.
Mümkünse arkamda kimse olmasın. Kimsenin canını yakmayayım yanlışlıkla.
Çocukları al Yonca. Çocukları toparlan. Çocukları alın bakalım.
Şurası bir boşalsın abi. Arka tarafta şurası boşalsın. Tamam abi arkam boş mu? Bekle abi.
Kız her gün göreceğim bakacağım bile ayağının altında bu.
Aha. İlk önce şey çıksın da çıksın.
Ya da uzak dur şöyle uzak.
Gitme yavrum olursa gitme. Petek.
Herkese söyleyeyim hadi hadi. Herkese söyleyeyim.
Petek diyorum da.
Gelin.
Petek gitme diyorum.
Poşet alsan.
Petek.